bin dokuz yüz dört Aralık ayında Harp Akademisi'ni bitirerek Kurmay Yüzbaşı diplomasını alan Mustafa Kemal, eğer yalnız son yıl alınan notları hesap edilseydi, sınıfın birincisi olurdu. Beşinci olarak çıkmıştır. Arkadaşlarına, çocuklar şimdi her birimiz bir Osmanlı paşasının yanına gideceğiz. Hepsi İslam alemi gafleti içindedirler. Olanca kaynaklarımızı Türk Anadolu ortasında toplamalıyız diyordu. Her şeyden önce teşkilatlanmalıydı. Teşkilatlanmak ve hareket merkezi de Makedonya olmalıydı. Bütün dileği Selanik'e gönderilmekti. Bazı arkadaşları ile Yenikapı'da bir Ermeni evinde oda tutup yerleştiler. Burası fikir arkadaşları ile toplantı yeriydi. Namık Kemal gibi hürriyetçilerin eserlerinden bir de küçük kütüphaneleri vardı. İnançları şu idi ki ilk şart istibdat rejimine son vermektir. Bu zorlanmayı da ancak ordu yapabilir. Kemalizm, aslında büyük ve esaslı bir din reformudur. Tanrı, bir peygambere verdiği şeriatı, ikinci bir peygamberde değiştirmekle, hatta Kur'an'ın bir ayetindeki emrini başka bir ayette kaldırmakla hükümlerin toplum evrimini izlemesi gerektiğini göstermiştir. Fıkıhta buna, nesih diyoruz. Muhammed, son peygamber olduğuna göre, ondan sonra nesih hakkı insan aklına kalmıştır. Onun için İslam bilginleri, zamanla hükümlerin değişeceği, içtihadında bulunmuşlardır. Mustafa Kemal'in yaptığı işte bu nesih hakkını kullanmaktı. İslam'da bütün şer'i meseleler iki büyük bölüme ayrılmıştır. Birinci bölüm, ahireti ilgilendirir ki ibadetlerdir. Oruç, namaz, hac, zekat. İkinci bölüm, dünyayı ilgilendirir ki bunlar da nikah ve aileye ait hükümlerle muamelat denen mal, borç, dava ilişkileri ve ukubat denen ceza hükümleridir. Kemalizm, ibadetler dışındaki bütün ayet hükümlerini kaldırmıştır. Kaldı ki insan aklı nesih hakkını farzlar üzerine de götürebilir. Zekat, kazanış ve gelir vergilerinin bulunmadığı bir devrin mirasıdır. Hac, Kabe'den faydalanan Mekkelilerin Müslümanlığını sağlamak için konmuştur ve bu döviz çağında Hicaz dışındaki hiçbir yabancı Müslüman halkı buna zorlanamaz. Namaz şekli de iskemle olmayan entarili bir halkın yaşayışına uygundur. Pantolon, etek ve hele başkasının ayağı değen yere yüz değdirmeyi yasak eden hijyen devrinde yürüyemez. Cenaze namazını neden ayakta kılıyoruz? Caminin dışında olduğu için. Bugünkü hijyen anlayışına göre caminin içi ile dışı arasında fark yoktur. Falih Rıfkı Atay, Çankaya, sayfa dört yüz on, dört yüz on bir. Atatürk, ibadet devrimine ezan ve namazı Türkçeleştirmekte başlamıştı. Gerçekte verdiği ilk emir, ezan ve namazın Türkçeleşmesiydi. Muhafazakarların sözcülüğünü yapan İnönü, Atatürk'e yalvarmış, önce ezanı Türkçeleştirelim, sonra namaza sıra gelir, demişti.
Arkadan dil ve Kur'an metni meseleleri çıkıp namazın Türkçeleşmesi gecikmişti. Atatürk sağ kalsaydı, ibadet reformu olacağında da şüphe yoktu. Falih Rıfkı Atay, Çankaya, sayfa dört yüz on iki. Türk, yeni bir Allah yaratmıştır. İnkılaplarla birlikte Türk'ün her şeyi değişmektedir. Kemalizmi bir din, yeni bir hayat formu olarak ele alıp yorumlayanlardan biri de Munis Tekinalp takma adlı Mois Cohen'dir. Kendisi bir Yahudi olmasına rağmen, gerek Türkçülük mefkuresine gerekse Kemalizm ideolojisinin ikamesine önemli katkıları olmuştur. Türkçülük ve Kemalizmin bir Yahudi eliyle ikame edildiği söylense kanaatimizce abartı olmayacaktır. Munis Tekinalp, Kemalizm adlı kitabında İslam'ı açıkça hasım olarak görür ve şöyle der. Artık bin dokuz yüz otuz beşteyiz. on iki senelik bir müddet zarfında, yeni Türk, kendine yeni bir ruh, yeni bir ahlak, yeni bir tarih, hatta Allah'ı artık Tanrı diye andığı için, diyebilirim ki yeni bir Allah yaratmıştır. Türk'ün şimdi kafası başka, serpuşu başka, alfabesi başkadır. Onun şimdi, başka bir devleti, başka bir ekonomisi ve nihayetinde başka bir dili vardır. Tekin Alp, Kemalizm, Cumhuriyet Gazete ve Matbaası, İstanbul, bin dokuz yüz otuz altı, sayfa yüz yetmiş bir. Bunak din büyükleri, nerede mahşeriniz? Tekinalp'in Kemalizmi inşa ederken gösterdiği azminin İslam'a olan düşmanlığından kaynaklandığı dikkatlerden kaçmamaktadır. Dönemin Cumhuriyet aydınının en bariz ortak özelliğinin İslam düşmanlığı olduğu hakikattir. Gerek İslam dinine, gerekse bu dinin alimlerine saldırmak, aşağılamak, Cumhuriyet elitinin genel karakteri olmuştur. Bunak din büyükleri, nerede mahşeriniz? Diyerek alaycı bir hitap tarzı ile soru sorulur. Tekinalp laiklik bahsine tahsis ettiği on birinci bölüme, Kahrolsun Şeriat Hükümeti, başlığını atmıştır. Tekinalp, milliyetçiliği ümmet çağını takip eden asrın gerçekliği olarak takdim eder. Kemal Atatürk İslamiyet rabıtasının artık öldüğünü, Türk milleti için, milli şuurun uyanmasından başka kurtuluş yolu olmadığını söyler. Tekinalp, Kemalizm, sayfa doksan dört. Hatırlayacağımız üzere videonun başlarında Falih Rıfkı Atay, Atatürk'ün teşkilatlanmak için Makedonya'ya gitmiş olduğunu söylemişti. Görüldüğü üzere, Wikipedia ansiklopedisi, Kemal Atatürk'ün Mason olduğunu ve Makedonya Mason locasına kayıtlı olduğunu açıkça belirtmektedir. Tarih boyunca gelmiş geçmiş ustalık derecesindeki masonların resmi web sitelerinde Kemal Atatürk de yer almaktadır. Onun hakkında yazılanların bir kısmı şöyledir. Mustafa Kemal Atatürk, Masonluğa bin dokuz yüz yedi yılında, Grand Orient de France tüzüğü ve anayasasına göre, seksen numaralı Makedonya Resort locasında girmiştir.
Hayattaki idealist eğilimlerine ilham veren ve ona hayatının ilerleyen dönemlerinde üstleneceği büyük işte zafere ulaşmak için gerekli ilhamı da veren, muhtemelen genç yaşta masonluğa dahil olmasıydı. Atatürk'ün reform ve laikleşme mirası bugüne kadar devam etmekte ve dünyanın dört bir yanındaki masonlara ilham kaynağı olmaktadır.